Yokluğunun delisiyim, beni senden mahrum etme.
Bunların da annesi yokmuş. Bakar mısın Maya? Bunları biz otla besleyeceğiz. Gel buraya. Bu tavşan yavrularını doğada arabayla gelirken fark ettim. Kargaların bir şeyler yediğini gördüm. Durup baktığımda tavşanın bir tanesini öldürmüşlerdi yavruları. Hepsini aldım getirdim eve. Tabii bir anne sıcaklığı aradıkları için Maya da daha önce av köpeği, kurt köpeği yavrularına baktı. Tavşanı da acaba annelik yapar mı? Anadolu insanının karakterini yansıttığını, kangalların küçükleri, yavruları koruduğunu bahsetmiştik. Kedi yavrusu, koyun kuzusu olsa bile olsa bakabileceğini. Bizim için tavşan deneyimi daha iyi oldu. Yani bunları denedik. Maya da baktı, büyüttü. Böyle bir deneme amacıyla Maya'ya verdik. Yine Kangal'ın annelik içgüdüsünü, Anadolu insanının karakterini yansıtmış oldu böylelikle.
Kızım geliyorum geliyorum. Bebeklerini doyurayım. Senin sütün yok. Hemen getireceğim. Tamam mı? Annesi ölmüş kızım, gel. Onlara beraber bakacağız. Varsın içeri. Yani normalde bu şekilde yaklaşmanız imkansız. Yani ben olduğum için size şu anda zarar vermiyor. Güvende olduğunu biliyor yani. Gel biraz. İçeri.